İşte burada Allah Tebareke ve Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsettikten sonra tekrar Musa aleyhisselama dönüyor ve min kavmi Musa ummeten yehdûne bil hakki ve bihi ya'dilun. Musa aleyhisselamın ümmetinden öyle kimseler var ki diyor, hakka çağıran adaletli bir toplum vardır diyor. İşlerinden ama azınlık bunlar. İşte ve bihi ya'dilun. Yani Musa zamanında veya Musa'dan sonra bir grup var ki bunlar hep adalet üzerine kalacaklardır. Bazı rivayetlerde geçer. Evet. Ve katta'nâhum اثْنَتَا عَشْرَةَ esbâta. Bakınız. Biz Beni İsrail'i 12 gruba ayırdık. Rivayetlere göre Yakup peygamberin 12 oğlu zikrediliyor ve etrafındaki olan oluşan insanlardan işte cemaatleri 12. Tamam mı? Esbatan ummeme yani 12 gruba ayırdık. Ve evhayna ila Musa. Musa'yı vahyettik. İz isteskahu kavmehu en idrib bi'asakel hacer. İşte kavmi ondan yağmur istediler. Ya Musa işte susadık, bittik, ekinlerimiz mahvoldu. İşte Rabbına söyle işte bir yağmur yağdırsın diye su içenler için ondan istediler. Tamam mı? İşte Allah Tebareke ve Teala dedik ona enidrib bi'asakel hacer. Bu elindeki o asayla taşa vur ya Musa. Demek orada bir taş var, büyük bir taş. O elindeki asaya taşa vur. Ve biliyorsunuz o asa bazen ejderhaya dönüşüyor. Bazen işte denize vurduğu zaman deniz açılıyor. Mucize bir asa. Ey Musa işte adrib bi'asakel hacer. Şu taşa vur asayla. Ya şimdi taştan su çıkar mı? Allah dilerse çıkar değil mi? Çölde işte bir taş. Musa aleyhisselam işte taşa vurunca fenbeceset minhu 12 ayna. 12 pınar yerde fışkırdı. 12 ayn deriz ya. 12. Onlar 12 grup ya. 12 pınar yerde fışkırdı. Alime kullu unasin meşrabehum. Her grup kendi içeceği yeri bildi. O buraya, o şuraya, o buraya. Ve bu şekilde 12 grup ya, 12 pınar yerde fışkırdı. وَظَلَّلْنَا عَلَيْهُمُ الْغَمَامَ. Allah'ın rahmeti gereği bulutu da üzerine bir gölge yaptık. Çölde yani susamışlar. Yani subhanallah yani bir taraftan gölge oldu, bir taraftan işte taştan su. Mucize.
Ve enzelna aleyhumul menne ve selva. Ondan sonra dediler ki ya Musa acıktık biz. Bu çölde ne yiyeceğiz? Yemeğimiz yok. Allah Tebareke ve Teala onları gökten sofra indirdi. Sofra. Ne? Es-selva. Yani el-menne ve selva, yani bıldırcın eti tefsirde geçiyor. Ve selva kudret helvası. Yani helvanın tatlının bir türü. Allah-u alem belki başka çeşit ama tefsirde kudret helvası yazıyor. Ve selva bıldırcın şeyi. Kulu min tayyibati ma razaknakum. Size rızık verdiğimiz bu tertemiz rızıklardan yiyiniz Allah diyor. Ve mâ zalemûnâ. Ama var ya o şirk koşanlar var ya, Allah'ın emir ve yasaklarını dinlemeyenler var ya, onlar bize zulmetmediler. Onlar bize şey yapamazlar. Onlar kendilerine zulmettiler. وَلَاكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Onlar kendilerine zulmettiler. وَمَا ظَلَمُونَا. Çünkü Allah'a şükrederseniz Allah nimetini arttıracağını söylüyor. وَلَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ Ama وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ فَاِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ.